Merhaba arkadaşlar, El İşi Dünyam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki sıradan oluşan sıralı ve halkalı bir oya yapacağız. Oyamız bu şekilde arkadaşlar. Yeşil ve sarı renkleri kullandım. Sizler de tülbentinizde bulunan renkleri ya da istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Serum halkamız bu şekilde küçük boy. Hemen gösteriyorum. Bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, oyamızın yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verebilirsiniz. Şimdi oyamızın yapımına geçmek istiyorum. Önce tülbentimizin dört kenarına iki zincir çekip tığ battığımızı yapalım. Daha sonra ipimize bir zincir çekip ipimizi tığa bu şekilde sabitleyelim. İpinizi tığa sabitledikten sonra bir üstü alıp tığ battının içine batıp önce bir, sonra iki, iki örelim. Bir üste aldım. Aynı tığ battının içine battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Bir üste aldım. Aynı tığ battının içine battım. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm. Aynı tığ battının içine bu şekilde 3 tane direk yaptım. Şimdi bir üste aldım. Buradaki tığ battının direğin tepesine batıyorum. Orta noktasına. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm. Bir üste aldım. Bir sonraki tığ battıya battım. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm. Bir üste aldım. Aynı tığ battıya battım. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm. Bir üste aldım. Aynı tığ battıya battım. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm. 7 tane bu şekilde direk yaptım. 3 tane bir tığ battıya, 3 tane bir tığ battıya, bir tane de buradaki ortadaki direğe yapıp 7 taneyi tamamladım arkadaşlar. Şimdi 7 tane zincir çekelim. Geriye döndüm. Burada yaptığım ilk direğin tepesine battım. Kapattım. Bir tane yuva oluşturdum. Bir zincir çektim, geriye döndüm. Oluşturduğum yuvanın içine battım, kapattım 1. Tekrar battım, kapattım 2. 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yuvaya battım, kapattım. Buraya da tekrar 5 tane sık iğne yapalım. 5 tane sık iğne yaptıktan sonra buradaki son direğin tepesine batıp kapattım. 2 tane zincir çektim, bir üste aldım, bir tane tığ battı atladım, ikinci tığ battının içine battım. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm. Bu şekilde olacak. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Hemen bir tane halka alıyorum. Halkanın içine batıyorum.
Ve kapatıyorum. Buradaki zincirin üzerine sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. Aşağıdaki kutunun içine battım, kapattım. 2 tane zincir çektim, bir tane üste aldım. Bir tane tığ battı atladım, ikinci tığ battının içine battım. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm. Bir üste aldım, aynı tığ battının içine battım. 1, 2, 2 ördüm. 2 oldu. 3 oldu. Bir üste aldım. 2 tane tığ battının ortasındaki noktaya batıyorum. 1, 2, 2 örüyorum. 4 oldu. Bir üste aldım. Bir sonraki tığ battıya battım. 1, 2, 2 ördüm. 5 oldu. Bir üste aldım. Aynı tığ battıya battım. 1, 2, 2 ördüm. Bir üste aldım. Aynı tığ battıya battım. 1, 2, 2 ördüm. 7 tane bu şekilde direk yaptıktan sonra 7 tane zincir çekiyorum. Geriye dönüp burada ilk yaptım direğin tepesine batıp kapatıyorum ve bir tane yuva oluşturuyorum. Bir zincir çekip tekrar geri döndüm. Burada oluşturduğum yuvanın içine battım, kapattım. 1. Tekrar battım, kapattım. 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. 3 tane zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. 5 tane de buraya sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Daha sonra buradaki direğin tepesine batıp kapattım. 2 zincir çektim, bir üste aldım, bir tane tığ battı atladım, ikinci tığ battının içine battım. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, bir tane halka alıyorum. Halkanın içine bu şekilde batıp kapattım ve bu 4 zincirlik yere 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Aşağıdaki kutuya batıp kapattım. 2 zincir çektim, bir üste aldım, bir tane tığ battı atladım, ikinci tığ battının içine battım. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm.
Bir üste aldım, aynı tığ battıya battım. 1, 2, 2 ördüm. Bir üste aldım, aynı tığ battıya battım. 1, 2, 2 ördüm. 3 tane direk yaptım. Bir üste aldım, 2 tığ battının arasındaki buradaki noktaya batıyorum. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. 4 oldu. Şimdi buradaki tığ battıya, yani bir sonraki tığ battıya 3 tane daha yapalım ve 7'ye tamamlayalım. 1 oldu. 2, 3. Şimdi 7 tane zincir çekelim. Geriye döndüm. İlk direğin tepesine batıp kapattım. Bir zincir çektim, geriye döndüm. Burada bir yuva oluşturdum. Yuvanın içine battım, kapattım. Aynı yuvaya battım, kapattım ve 5 tane sık iğne yapıyorum. 3, 4, 5. 3 tane zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. Tekrar 5 tane sık iğne yapıyorum. 4, 5. Daha sonra buradaki en son direğin tepesine batıp kapatıyorum. Bir zincir çekip hemen burada ipimi keseceğim. Buradaki fazla ipimi de yakacağım arkadaşlar. Daha sonra ikinci sıraya geçelim. Evet arkadaşlar, birinci sıra bu şekilde olacak. Hemen gösteriyorum. Birinci sırayı bu şekilde yapıp tamamlayın arkadaşlar. Şimdi ikinci sıraya geçelim. Hemen siz bir diğer ipinize bir zincir çekip ipinizi tığa sabitleyin. Ben burada devam ettiğim için tığımı ilmeğime geçirdim. İpinizi tığa sabitledikten sonra burada 3 zincir çekip küçük bir yuva oluşturmuştuk. Oraya batıp kapatalım. İlk önce bu şekilde ipinizi 3 noktalık yuvaya sabitliyoruz. Hemen başlangıç yerini ben gösteriyorum. Bu şekilde olacak. Sabitledikten sonra 5 tane zincir çekelim. Ve buradaki halkanın içine batıp kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. Bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. Bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. Bir tane sık iğne yaptım.
1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. Bir tane yanına sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. Hemen yanına bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Halkaya battım, kapattım. Yanına bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 oldu. Bir tane daha yapalım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Halkaya battım, kapattım. Bir tane sık iğne yaptım. Bu şekilde halkanın içini doldurduk arkadaşlar. Şimdi 5 tane zincir çekelim. 2, 3, 4, 5. Buradaki 3 zincirlik yere battım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Sıradaki halkanın içine battım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip halkaya battım, kapattım. Yanına bir sık iğne yaptım. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kirpik yaptım. Yanına bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Üçüncü kirpiği yaptım. Yanına bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Dördüncü kirpiği yaptım. Yanına bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 5. kirpiği yaptım. Yanına bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 6. kirpiği yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 7. kirpiği yapıp yanına bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen buradaki 3 zincirlik yere battım. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Sıradaki halkanın içine batıp kapatıyorum. 5 tane zincir çektim. 1, bir tane sık iğne yaptım. 5 zincir çektim. 2 oldu. Yanına bir tane sık iğne yaptım. 5 zincir çektim. 3 oldu. Yanına bir tane sık iğne yaptım. 5 zincir çektim. 4 oldu. Yanına bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 5 oldu. Yanına bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim.
6 oldu. Yanına bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 7. kirpiği yaptım. Yanına bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen buradaki 3 zincirlik kirpiğe girdim. Kapattım. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Hemen fazla ipimi de yakacağım. Daha sonra modelimize bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fazla ipimi yaktım. Şöyle hemen elimle düzeltiyorum. Oyamız bu şekilde oldu. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Ütüsüz bile çok güzel arkadaşlar. Tabii ütülenince daha güzel olacaktır. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizler de beğenip ve yapmayı düşünürsünüz. Beğenip yapmayı düşünen arkadaşlar için şimdiden kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.